Aşkla bazen çok geç bir zaman diliminde tanışırsın. En yalnız kaldığın anda, bunaldığın, sıkıldığın, kendini bir hiçlik ikliminde hissettiğin anda çıkar, gelir. Merhaba der yüreğine ve ve aşkı tanımayan yüreğin, sevdayı bilmeyen kalbin onunla adım atar mutluluğa. Tarifsiz sevinçler yaşarsın sesini duyduğunda. Gözlerinin içi gülmeye başlar. Bilirsin ki o da sana sevdalıdır en imkansızından. Yine de kıpır kıpır olursun. Onunla bir hayal de olsa sonsuza yürüyebilme, sonsuz olabilme, aynı yastığın payı ve paydası olabilme ihtimalini düşlerken. Seversin, hiç ama hiçbir karşılık beklemeden. Aklın o olur, fikrin o olur, yüreğin o, düşlerin o olur. Evet, evet, bir gün zamansız bir veda ile çekip gideceğini biliyorsundur. Biliyorsundur lakin elinden hiç ama hiçbir şey gelmez. O gitmek zorundadır. Sense onu sevmek zorundasındır. Bundan dolayıdır ki ona gitme kal diyecek takatin kalmamıştır. Sadece, sadece o giderken arkasından sessiz çığlıklarınla haykırırsın. Gitme, gitme yüreğimin pepuğu, gitme yaban gülüm. Sensiz, sensiz ben yaşar mıyım? Söyle. Nefes alır mıyım buralarda? Söyle. Ve sonra susarsın. Yarım kalır sözcüklerin. Gözlerin buğulu bakarken ardından dilimden yolun açık olsun demekten başka bir şey gelmez. Şimdi sana susmalarımı armağan ediyorum ey yar.
Belki, belki Dicle'nin kenarında bir demli kaçak çayı yudumlayacağım gözlerinde. Belki Sümbül Dağı'nda çiçeklere bezenmiş bir bahara merhaba diyeceğim seninle. Fakat, fakat bil ki gitsen de, kalsan da seni sevmekten asla vazgeçmeyeceğim. Ve sakın aklından çıkarma sevgilim. Seni dün sevdim, bugün seviyorum ve seni yarın da seveceğim dağ çiçeğim. Kendine çok ama çok iyi bak. Gitsen de yüreğim seninle ve yüreğim senin. Bunu sakın çıkarma aklından ey yar.